Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhaba. Bugün sizlere tepsi mantısı tarifi vereceğim. Bunun için öncelikle yoğurma kabımızın içerisine bir su bardağı su, bir adet yumurta, bir tatlı kaşığı tuz. Bunları güzelce bir karıştırıyoruz. Suyu koyduğum bardak üç yüz milimlik bir bardakta üç yüz milim su kullandım. Ve suyu koymuş olduğum bardak ile de üç bardak un ekledim ve yoğurmaya başladım. Yarım bardak daha kullandım. Toplamda üç buçuk su bardağı un kullandım. Unun miktarı unun kalitesine göre değişebilir. Mantı hamuru yoğurduğumuz için ele yapışmayan, sert, yani böyle orta, e, mem-, kulak memesi yumuşaklığından daha da sert, e, bir hamur olması gerekiyor. Orta sertlikte de diyebiliriz. E, çok fazla, e, sert de yoğurayım diye kendinizi yormayın. Ama normal hamurlardan daha sert bir hamur olmalı. Yavaş yavaş un dökerek hamuru yoğurmaya devam ediyorum. Hamurun kıvamını size göstereceğim. Evet, hamurumuz bu şekilde. Elimizin altında şöyle bir dakika kadar yoğuruyoruz, özlü olsun diye. Hamurumuz bakın bu şekilde sertliği. Hamurumuzu şimdi üç eşit bezeye böleceğiz. üç parça bence ideal bir bardak, e, su için. Çok fazla büyük açılmıyor zaten. Bu üzerin, bu görmüş olduğunuz pembe matın üzerini kaplayacak kadar bir büyüklüğe, büyüklükte açılıyor. Tabii ben o kadar da açamam diyorsanız bezeleri daha küçük tutabilirsiniz. Bezelerin de üzerini streç ile kapatıyorum. Bir yarım saat kadar dinlenmesi yeterli. Neden dinlendiriyoruz? Sert bir hamur olduğu için kolay yoğrulabilmesi lazım. E, sert hamuru böyle açamazsınız, sizi çok yorar. Dinlendikçe hamur kendini salar ve daha rahat, güzel bir şekilde açarsınız. üç yüz gram kadar kıymanın içerisine bir orta boy kuru soğanı rendeliyorum. Rendenin büyük kısmında. Yarım tatlı kaşığı kadar tuz, yarım tatlı kaşığı kadar da karabiber ekledim. Karabiber eklediğim zaman çıkmamış, video durmuş. E, yarım çay bardağı kadar da su döküyorum. Su dökmemin sebebi bu tepsi mantısını biz ilk yirmi dakika fırının en alt kısmında alt üst ayarda ısınmış fırına süreceğiz ya. yirmi dakikalık o pişme sırasında içi böyle sulu sulu pişsin diye, e, su ilavesi yapıyoruz. Mutlaka bu aşamayı yapın. Hamuru ilk etapta şöyle bir yumuşatacaktır. Güzelce iç harcımı hazırladım ve kenara alıyorum. İlk bezemi aldım, açmaya başlıyorum.
Ve bu kadar yeterli. Fazla ince olmasın, kalın da olmasın. Ee, kare formda kesmek için e, bu oklavayı kullanmak istedim ama çok baktım küçük küçük olacak. Çok da fazla küçük kareler kesmek istemedim. O yüzden kendime göre ayarlayarak ilk, ilk başta bu şekilde şeritler kestim. Ardından da e, kare formunu verdim. Büyüklüğünü küçüklüğünü kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Sabrınız varsa bu e, mantı kesme merdaneleri oluyor. Onlar minicik yapıyor. Yani ben o kadar da yapamam. Bu bile benim için bayağı vakit alıcı. Hazırlamış olduğum iç harcını her bir kareye yerleştirdikten sonra iki ucunu birleştirerek kapatıyorum. E, büyük boy borcam kullanacağım. E, metal, böyle alüminyum yuvarlak tepsiler var. Onlarla, onlarla da güzel oluyor. Asıl onlarla pişiriyorlar. Ama ben de yuvarlak olmadığı için e, büyük borcamın tabanını güzelce sıvı yağ ile yağladım. Hazırlamış olduğum hamurları iki ucunu birleştirip tepsiye diziyorum. Görmüş olduğunuz gibi ortası açık kalıyor. Uçlarını birleştiriyoruz sadece. Diğer bohça gibi kapatılan Kayseri mantısına göre daha kolay ve daha hızlı bir şekilde yapılıyor. Fırınımı alt üst ayarda iki yüz derecede ısıttım. Isınmış olan fırına süreceğiz. Fırınınızın en alt tabanına koyacaksınız ve yirmi dakika boyunca pişmeye bırakacaksınız. Ee, ben size bir de şunu göstermek istedim. Bir tepsi doldurduktan sonra diğer kalan hamur ve e, iç harçla bu şekilde e, kareler kestim. Üçgen bir şekilde kapatıyorum. İki ucunu da birleştiriyorum. E, Rusların mantısı var, pelmen. Ona böyle, yani Sinop mantısını vesaire de bu şekilde yapılıyor. E, bu mantının özelliği daha büyük ve şeklin, şekli değişik. Suda kaynatacağım. Üzerine sarımsaklı yoğurt ve sos dökeceğim. Bunu da bu şekilde yapacağım. Oğluma da çorba şeklinde pişirip içiriyorum. O yüzden onu o şekilde yaptım. E, borcamdaki mantıyı da fırına gönderdim. Bakın sulu sulu çok güzel pişiyor. İlk yirmi dakikadan sonra fırından çıkartıyoruz.
Bir yemek kaşığı tereyağını erittim. İçerisine bir yemek kaşığı biber salçası ekliyorum. Ee, biber salçası kullanmanızı tavsiye ederim. Daha lezzetli olur. Ee, güzelce tereyağını bir yandan eritirken salçayı da ekledim. Salçanın çiğliği çıkana kadar kavuracağım. Kavrulan salçanın üzerine bardağı su ilave ediyorum. dört yüz milim su eklemiş olduk. Güzelce kaynatıyoruz. Kaynadıktan sonra kaynayan sosu mantının üzerine döküyoruz. Mantıların böyle üzerini hafif kapatacak kadar dökseniz yeterli. Mantı suyunu da ilave ettikten sonra borcamı tekrardan fırına süreceğiz. iki yüz derecede altı yüz ayarda ısınmış fırına göndereceğiz. Suyunu çekene kadar pişmeye bırakacağız. Çok az bir sosundan ayırıyorum. Onu da, e, böyle kaynata kaynata yoğunlaştıracağım. Ve, e, bir kısmını yoğurtlu bir şekilde yapmıştım biliyorsunuz. Onun üzerine sos olarak kullanacağım. Bu yüzden nane ilavesi de yapıyorum ve kaynamaya devam ediyor. Bu şekilde permenleri kaynattım. Üzerine sarımsaklı yoğurt ve yoğunlaştırılmış salçalı sosu da üzerine ilave edip bu şekilde servis edeceğim. Ve mantımız da suyunu çekti. Fırından çıkardım. Sıcak sıcak üzerine sarımsaklı yoğurt ile servis edeceğim. Görmüş olduğunuz gibi oldukça pratik. Diğer mantıya göre çok daha pratik ve kolay. E, bu da farklı bir lezzet. E, hangi mantı derseniz bana göre böyle suda kaynayan, böyle sarımsaklı yoğurtla tüketilen mantı derim. Ama mutlaka bunu da deneyimleyin. E, pişirin ve tadına bakın. Bir sonraki yeni güzel tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.